Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilgisayar arkadaşlar. Daha önce hatırlarsanız Brawl Stars'ın tarihi adlı bir video yaptım. Bugün Brawl Stars'ın tarihini iki yapıyoruz. Bu daha eski gidiyor. Yine Top Gameplay'dan izliyoruz videoları. Onun kanalında abone olup abone ol- olabilirsiniz. Neyse, hemen fazla uzatmadan videoya geçiyoruz. Giriş ekranı. Deneme mağarası yine aynı. Biraz ben sesini kısacağım. Yani burası normal şimdiki gibi. Buraları hemen ben geçiyorum. Buraya geleyim. Evet. Hı hı. Adın ne olsun? Yine aynı buralar. Savaş. Eski Shelly, eski Colt yine. Yani izlediğimiz videoda da aynıydı. Yani Dynamike yine aynı. Shelly'nin eski duruşu. Yani daha önce izlediğimiz için biliyorsunuz. İzlemeyenler için bu da. O videoya da gidebilirsiniz. Benim o videomun kanalımda. Hani elmas kapmaca, biz bunu zaten biliyoruz. Bilim kalkanları değişik. İşte. Yani böyle normal. Çalılar eskiden kırıldıktan sonra yeniden çıkıyor. Evet, maç bitti. Aa, evet. Bunu söyleyeyim. Oyuna iki bin on dokuz yılından önce başlayanlara ücretsiz bir skin veriliyor. Ben bunu biliyorum. Brawl Stars'ta iki bin on dokuzdan önce başlayanlara veriliyor bu skin sadece. Ben iki bin on dokuzda başladığım için, iki bin on dokuz sonlarında başladığım için bende yok. Şimdi karakterler. Bir karakter var daha. Colt. Rock Yıldız Colt. Onları gösteriyor karakterleri. O zaman Dynamike'ın bir kostümü yok. Bull. Bull'un bir tek kostümü var. Wicked Bull. Jesse'nin halen daha kostümleri var o zaman da. Buranın eski dur iğrenç duruşu. Ben de bunu ilk kez gördüm. Bu, bu, buranın ilk eski duruşu. Bo'nun eski hali. Alper'in eski halini zaten bakmıştık diğer önceki çektiğim Brawl Stars tarihi videoda. Barley yine aynı. Poco'nun öküz gibi gitarı. Eski Piper.
Eski Rico. Rico yani Ricochet. Eski Daryl. Değil de eski Daryl'ın duruşu. Penny. Pam. Pam'in eski halini zaten kimse bil kim bilmiyordur ki. Herkes biliyor. Mortis yine aynı. Tara'da. Sadece iki gizemli var. Spike'ın eski hali, iğrenç eski hali ve Sakura Spike'ın eski iğrenç hali. Crow. Crow'a da yani çok olmadı daha remodel geleli. Hepiniz bu halini hatırlıyorsunuzdur. Ve sessiz Leon. Leon ilk çıktığında sesi yoktu. Şimdi bir elmas kapmaca maçı daha yapacak. Buraları zaten biliyoruz. Yani bu videoyu izlemedik ama bunun bir sonraki El Primo videosunu izlemiştik. Yani bu da böyle bir video. Şey videosuna çok beğeni geldiği için bir daha izlemek istedim. Brawl Stars'ın tarihini. Bu sefer karakterlere daha çok baktık. Yani karakterler kısmından, sekmesinden. Shelly'nin eski vuruşları çok azmış. Onu da gördüm bu arada. Aa, eski doğuşunu. Onu hiç görmemiştim. Altından çizgiyle doğuyormuş. Bakın bir dakika. Durun bir dakika. Dur şuradan alayım. Bak doğduğunda altında çizgi vardı. Böyle değişik bir şey vardı. Orası şöyle bir ilerleteyim. Şimdi doğacaklar. Bak. Bakın arkadaşlar gördünüz mü o doğum yerindeki çizgiyi? O çizgi şimdi yok. Şimdi ise kalkanla beraber doğuyor. Eskiden önce altındaki o mavi kırmızı çizgi geliyor. Ondan sonra kalkan geliyormuş. Kimse kalkan direktmen geliyor. Ve biten çalılar yeniden kendi kendine doğuyor. Yani bir çalıyı yıktın mı kendi kendine yeniden oluşuyor. Çok az vuruyor Shelly'de. Nedense. Shelly'nin eski animasyonu. Colt'un eski yüzü. Colt'un eski yüzü ne kadar çirkinmiş. Bakın üstüne Joe yazıyor. Ne kadar çirkin bir eski üzülüşü varmış. Maç bitince altı kupa kazanıyorsun. Eski kazanış ekranı. Savaş kutusunu açtı. Acaba buradan karakter çıkar mı? Kupa yolunu gösteriyor. Kupa yolu acaba kaçta bitiyor o zamanlar? Şimdi elli binde bitiyor. Brock. Dynamike. Bo. Full Mega. on dört bin beş yüzde bitiyor o da yine. Bir tane kutu açıyor.
Profil eskiden şeyden kupa yolunda değiştiriliyormuş. Onu da öğrendim. Onu zaten biliyordum da sizinle de paylaşayım. Profil eskiden kupa yolundanın kupa yolunun başında değiştiriliyormuş. Böyleymiş. Yani onun dışında her şey çok, yani çok farklılıklar da var, benzerlikler de var. Bak şimdi size ise bir tane yükseltme basınca yükseltince ne olacağı ekranı açılıyor. Öyle şey yapıyoruz. Eskiden ise iki kere tıklaman gerekiyormuş. Yani Brawl Stars'ta eskiye doğru olur. Bu arada bugün iki video gelecek galiba. Yani bir video daha attım. Ömer'e meydan okudum. Bu arada Ömer'in en son attığı videoda da Ömer'in yeni ha ilk kez gözünü gösterdi, yüzünü gösterdi. Videosunda. Onu da izleyin isterseniz. Ömer'in o yüzünü görürsünüz. Ben daha önceden biliyorum zaten. Bak eski, yine doğuşunu gördüm. Bak Bro'nun eski atışı. Nita'nın eski atışı. Buranın iki tane roketi daha değil. Neyse. Yani başka neler oluyor bakayım. Bir maç daha yapıyormuş. Yani bu kadar. O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla Brawl Stars tarihi istiyorsanız aşağıdan beğenip kanala abone olmayı, abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.